Saçlarım balyaj değil. Yok. Olabilir. Bilmiyorum. Ama normalde ben hep uçlarını böyle sarı yapıyordum. Ee, bu Survivor'dayken bu yukarıları da açıldı. Bunların hiçbir tanesi boya değil bu yukarıları. Sadece bu uçları boyaydı. Ee, güneşten açılıyor benim saçlarım. Çünkü bir de Survivor'dayken çok fazla güneşin altında kalıyoruz ya. Ondan kaynaklı. Gemisiz kaptan teşekkür ediyorum. iki bin üç yüz tane mesaj göndermişsin. S M S atmışsın. Teşekkür ederim. Tek tek saydın mı bunları? Murat'ı ben nasıl yayına alıyorum ya? Murat burada mı? Ya Nilgün, WhatsApp'ı görmüyorum desem inanır mısın? Şu an tabii canlı yayında olunca görmüyorum da. Sen gelecek mi diye bana <laughs> sormuşsun. Bilmiyorum. Ya canlı yayın diye çok fazla Allah şey vardı. O yüzden de şey yapamadım. Ah Anıl, ne yapıyorsun? <laughs> İstanbul'dasın. Çeşme'ye de gel görelim seni. Var geldiğinde haber ver. Duygu Eker sana da selam. Allah, telefonumu tutamıyorum ya. Hah. Antalya'ya da geleceğim ama zannedersem bayramda falan gelebilirim. Anıl haber vermeyi unutma. Murat'ın Bodrum planını bilmiyorum. Ya ben nasıl yayına alınıyor bilmiyorum ki. Teknolojiden o kadar uzak kalınca gerçekten şu an hiçbir şey bilmiyorum. Bakayım. Tamam bir dakika. Hmm. Bir dakika okuyamıyorum. Dağıstan amcacığım teşekkür ederim sana. İyiyim şu anda, bir sıkıntım yok. Ayağa kalktım. Ha, kabul edeceğim onu. Ama iyi de o şey yapmamış ki. Dur bakayım nasıl yapılıyor bu? Aa, bir saniye. Bir saniye. Yok arkadaşlar ben hiç şey görmüyorum. Onu görmüyorum.
Vallahi görmüyorum. Ha tamam, Murat'ın istek atması lazım. O zaman Murat'a mesaj atsın. <laughs> Murat da gelsin. Hey o gün. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet. Dağıstan amcacığım teşekkürler. Görüşürüz. Hey bak. Lera burada. Lera'ya söyleyelim. Lera Murat'ı çağır bir de. <laughs> Herkes diyor ki Murat canlı yayına gelsin. Emine merhaba. Ee, kutladık tabii. Onların ne zamandı doğum günü? Hmm, ya arka arkayaydı onların doğum günü galiba. O zaman kutlamıştık. Ee, Survivor'da bak güzel bir soru gelmiş Cemre'den. Survivor'da sakatlığının şampiyon olamamana etkisi var mı? Bence çok büyük. Ben öyle düşünüyorum. Seferihisar'a iki kere falan gelmişimdir ama zannetmiyorum bu sıralar gelebileceğimi. Aydın'a gelmiyorum ama teyzemler e, Kuşadası'nda yaşıyorlar. Onların yanına gideceğim bu hafta içi. Hakan bana tembel mi demiş. Hı hı.
Hmm. Beyza, şu an sporsta değilim. Ee, muhtemelen yazdan sonra tekrardan konuşacağız. Bilgin olsun. O zaman haber veririm. Işın Kılıcı'nı bilemem. Çünkü ben öyle filmler izlemiyorum. Mümkün değil, bilemezdim. Ya bir de orada beslenmiyorsunuz falan derken böyle normal hayattan çok uzaksınız. Her şeyi unutabiliyorsunuz. O yüzden de artık bu unutkanlığıma verin. Yapacak bir şey yok. Kim bu? Bir dakika. Bostanlı. Odamı gösteremem. <laughs> Hayır. Ayağım iyi, bir sıkıntım yok. Teşekkür ederim. Sevilay'cığım ben anlat bakalım oynamıyorum artık. Bitti. Rabia teşekkür ederim. Adana'ya gelme gibi bir durumum yok daha. Hmm. Mahmut ne yapıyorsun? <laughs> Hemen bir fotoğraf çekimi. Şu ayağım geçsin, fotoğraf çekimini öyle yapacağız. Söz veriyorum, aklımdasın. Haber vereceğim. Pınar çok teşekkür ederim sana. Çok sağ ol. Ee, bu yılki antrenmanlarımı genellikle Instagram'a koymuştum ben. Belki biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür Instagram'dan takip edenler. Sabah ayrı antrenman yapıyordum. Ee, öğlen bazen yapıyordum. Bir sabah bir akşam antrenman yapıyordum. Hem pilates yapıyordum hem normal e, koşu antrenmanları yapıyordum.
Survivor'da en sevdiğin dört kişi. Geçen story olayından sonra Murat'a kendini affettirdim mi? Evet, affettirdim. Çünkü o kadar çok yazmışsınız ki o gün e, biz fotoğraf çekilirken Murat neredeydi? İnanın hiç bilmiyorum. E, Murat yoktu. Biz de o sırada fotoğraf çekildik. Sonra da dedim ki fotoğraf koymam lazım. Uzun zamandan beri de fotoğraf koymuyorum. Bu fotoğrafı paylaştım. Ama Murat olmadığı için herkes böyle bir yorum yapmış. İşte neden Murat yok, niye Murat'ı koymuyorsun, işte hani siz arkadaşsınız falan filan diye böyle herkes yazmış. Ama yani Murat o an karede olmadığı için o benim suçum değil ki. Eğer Murat da olsaydı çok güzel bir fotoğraf olurdu. Sonra da Murat da küsmesin bana diye onu aradım. Dedim ki Murat böyle böyle. O da bana trip attı ama tabii şakasına yani. Ondan sonra aradım, gönlünü aldım. Sıkıntı yok. Zaten sonra da story'den onun şarkısını paylaştım. Görmüşsünüzdür belki. İzmir'e gelecek misin yazmışsın. Ben zaten İzmir'deyim. Duygu, Duygu bir şey söyleyeceğim. Sen de gelsene canlı yayına. Bak seni davet edeyim, canlı yayın aç. Olur mu? Ya şöyle, bu arada ha, şu soruyu atladım. Sevdiğin ee, kim var dört kişi diye sayar mısın diye sordunuz. Tabii ki de sayabilirim. Başkan merhaba. <laughs> Ee, Murat Anıl. Bu ne? Murat Anıl, tabii ki de Hilmi Cem ve dördüncü kişi Sema. Gerçi Sahra'yı da seviyorum. Ayırt edemem onları. İkisini koyabilirim. Ali merhaba. <laughs> Seninle konuşmaya yüzüm yok. Dur Duygu neredesin? Nasıl alacağım seni acaba ya? Senin istek yapman gerekiyor galiba Duygu. Öyle bir şeyler var. Ben yemin ediyorum şu teknolojiden anlamıyorum. Heh, dur. Bir dakika dur. Gönderdim.
Hey yo!
Aa!
<laughs>
İnanamıyorum. Böyle bir teknoloji mi vardı?
Evet. Hatırlamıyor musun?
Hatırlamadım.
Ne yapıyorsun?
Ay şu an yan yana olmadan ilk defa böyle bir canlı yayındayız.
Ne?
Yan yana değiliz ya, bir garipsedim.
Ha. Tabii.
Sanki FaceTime yapıyormuşuz gibi.
Şimdi ben canlı yayın açtım ya. Hemen kıskandın geldin yani. Duygu, sana inanamıyorum. <laughs>
Normalde tam tersi oluyor biliyorsun ama
Tabii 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 tabii. Ne yapıyorsun Duygu?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de ya. Herkes canlı yayın aç, canlı yayın aç falan filan diyordu.
Ha,
Ben de dedim ki artık hadi evdeyim madem bir şey yapmıyorum, canlı yayın açayım dedim.
çok iyi yapmışsın. Adeta FaceTime yapıyormuşuz gibi hissediyorum şu an.
Evet. Allah. Efendim anne.
Gidecek miyiz?
Annemi de gösterin.
Nereye?
Hazır buradayken. <laughs>
Ne haber fıskım?
İyiyim Serpil teyzeciğim, sizi sormalı.
Canlı yayındayız da şu anda.
İyiyim. Canlı yayında.
<laughs>
<laughs>
Aa, <laughs> ne güzel. İyi o zaman.
Ha işte.
Ben, benim sorum yok. <laughs> Sadece iyi olduğunuzu görmek hoşuma gitti.
Ay cansın.
<laughs>
Nereye gideceksiniz?
Ya aa, evet ya. Belki bir şey teyzemlerin yanına gideceğiz de.
Peki.
Duygu abla ismini söyleyecek misin Beyda'nın?
Kimin?
Beyda.
Şeyda mı?
Beyda.
Beyda. Ha tamam.
Gel. Kedim de gelsin tam olsun.
Aa geldi. Çok seviyorum.
Hı. Gel. Efecan neredeymiş?
Balkonda. <laughs>
Kedimin adı Boncuk. Annem koydu yani. Bakayım, evet.
Diğerinin adı neydi? Bir tane daha var.
Hı?
Bir tane daha var.
Azra merhaba. Gel. Bak ya rahat durmaz ki şimdi bu. Heh.
Favorin damlasında kimdi? Oo geliyorlar.
Ne?
Gelsinler.
Simge.
Aa!
Kanki.
Ay.
<laughs> Ay ne yapıyorsun Efecan?
İyiyim iyiyim. Nasıl oldu? Bacağın nasıl?
İyi. Sargıda.
İyi.
Halen daha. Bugün pansumana gittim. Ondan sonra e, baktı işte doktor, iyi dedi. Bir sıkıntı yokmuş. Ondan sonra e, şey oradan alınan ödem patolojiye gönderilmişti. Patoloji sonucu da iyi çıktı. Bir sıkıntı yok. Ondan sonra işte bir on günüm kadar falan kaldı o şeyi çıkarmaları için. Bu sargıyı çıkarması için. Yani o dikişlerin iyileşmesini bekliyorlar. Efendim sesin gitti.
Sargı çıkacak. Bir gün sonra da biz geleceğiz herhalde. Öyle gözüküyor.
Evet. Aynen.
Pek sevinmedin herhalde gelmemize.
İşte yani. <laughs>
Tamam biz gelmeyelim daha.
O sizi bekliyorum zaten. Bak dur. İrem merhaba. Efecan yazıları da oku. Ee, şey, senin doğum gününü kutlayanlar var. Birisi kutlamış. Engin.
Engin, çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim vallahi. Damla, D- D C F C zaten doğum günümü en çok onlar kutladı ya. Çok sağ olun.
Valla.
Vallahi
Ay süper. Güzel. Nasıl geçti doğum günü?
harikalar. Vallahi doğum günüm.
Biliyorsun konuştuk.
Güzel. Anladım. Güzel geçmiş. Güzel. Baya. Bravo. Zafer nerede?
Bir sen eksiktin. Eksikliğini hissettik ama. Zafer evde herhalde.
Fark ettim ha. Çok. Ben aradım. Siz aramadınız ki. Bayağı eksikliğimi hissetmişsiniz. Valla. Anladım.
Seni yerim. Devamını getirmeyeceğim.
<laughs> Evet. Bakalım.
Neyse. Sizi canlı yayınınızda kız kıza bırakıyorum. Zaten her gün sanki konuşmuyorsunuz FaceTime'da. Bir de hani canlı yayını açtı bunu.
Evet.
Evet ya ben senin canlı yayınını işgal ettim. Bence bana çok kızarlar.
Fanlardan gelen çiçekler duruyor mu? Duruyor. Salonda onlar.
Çiçekler. Ben ben <laughs> ben yokken çiçek yollamayın ama.
<laughs> Vallahi sen yokken bilerek gönderiyorlar.
Ya da ben varken çiçek yollayacağınız zaman bu içine yeşil şeylerden lütfen. Ondan talep ediyorum.
Hmm.
Ee, onlar çok eğlenceli.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Yo. Ya.
Ay geçen gün bir kedinin hayatını kurtardık Damla, biliyor musun? Böyle şey hmm, yolda böyle arabalar falan geçiyor yanından.
Aa.
Küçücük fare sandık. Değilmiş. Neyse sana, sonra anlatırım bunu. Sonra götürdük falan.
Hayır şey o.
Kedinin fotoğrafını atacağım bak sana. Yavru böyle o kadar tatlı ki.
Nerede bakıyorsunuz kediye?
Biz götürdük işte. Sahiplendik.
Ha, sahip, sahiplendirdiniz mi? Aa, süper. Kedimin ismi Boncuk.
Hmm. Yağmur merhaba. Benim kedim neden linç yemiş? Niye yani? Sebep ne?
Neden?
Bilmiyorum. İnsanlar öyle yazıyor.
Linç mi yemiş?
Kedin linç yedi yazıyor. Enteresan.
Bence de.
Öf, her yerim tüy oldu şu anda.
Ah.
Evet. Hmm. Aa. Bak ağzıma tüyleri girdi. Sevim Su merhaba. Sen alttaki yazıları görüyor musun Duygu?
Görüyorum.
Tamam oku. Arada oku.
Damla abla. <laughs> İsmi Boncuk kedinin ya.
Evet. Ee,
Şevval'in ismini söylemeni istiyor Şevval.
hamster abi de kardeş kardeş oynasınlar diyor. Tabii. Tam olarak biz de öyle düşünmüştük ailecenek. Çünkü iki tane kedimiz var. Esmeray merhaba.
Ankara'ya bak selam istiyorlar.
Ankara'ya selam. <laughs>
Damla ben senin canlı yayınını daha fazla işgal etmeyeyim.
Niye? Kal işte sen de oku.
Şarjım bitiyor.
Neymiş Duygu abla Damla'nın favori takımı hangisi mi? Takını yazmış ama takımı mı olacak o?
An- Ben göremedim.
Görmedim.
Buse'cim selamlar.
Ezgi merhaba.
Adana'ya da selam.
Ya Murat burada değil ki, ben onu yayına nasıl alayım?
<coughs>
Evet.
Çayım soğudu.
Tamam Duygu, git çayını iç. Ne zaman geleceksiniz Duygu?
O zaman seni öpüyorum. Biz gece konuşalım.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Ne dedin anlamadım.
Tamam dedim, tamam. Tamam Duygu.
Aa don.
Dondun mu?
Hmm.
Vallahi dondu.
Sen dondun. Heh, geldi geri.
Ben
Evet geldi ama geri.
Damla hiçbir şey anlamıyorum. İnternet
Benim internetim çekiyor. Duymuyor musun Duygu? Ha?
çok az. Ha şimdi iyi.
Hı.
Evet gayet iyi. Bakma.
Bir dakika. Fransa'ya selam. Merhaba.
Merhaba canım.
Hey Burak gelmiş. Burak ne yapıyorsun?
Damla
He? Duygu söyle.
çıkıyorum.
Tamam hayatım, tamam tamam.
Sonra konuşuruz. Tamam.
Bak şimdi ben şuradan Duygu'yu çıkartıyorum. Evet. Nasıl Duygu'yu attım yayından resmen. Dur bakayım. Burak duruyor hala. Hal hal. Merak etme, onu çıkarmayacağım. Merhaba Meryem.